Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Tosyalı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, Yeni Altay Tankı hakkında son gelişmeleri paylaştı. Tank artık Yeni Altay daha önce üretilen prototipten daha farklı hale geldi. 5000 saat koşması gerekiyor. Şu anda o testler sürüyor. Yeni Altay Tankı Nisan ayı sonunda vitrine tam anlamıyla çıkacak açıklamasında bulundu. Altay Ana Muharebe Tankı yeni program takvimi açıklandı. Alt sistemlerinin büyük bir kısmının modern muadilleriyle değiştirileceği yeni nesil Altay Tankı, 2025'te seri üretime geçecek. 2021 yılı ortasında satın aldıkları BMC'nin cirosu dolar bazında ikiye katlandığını söyleyen Tosyalı, kara araçları ihracatında açık ara lider olduk. Eski bağlantıları olmazsa BMC'nin satışların %100'ü ihracata dönüşecek. 2023 yılı ciromuz 800 milyon doları bulacak gibi görüyoruz dedi. Altay Tankı hakkında da son bilgileri veren Tosyalı, Kirpi'de 2 yıllık sıra söz konusu. Kirpi'de hava savunma sistemi de yer alıyor. Biz taşıt üreticisiyiz. Silahı üretmiyoruz da, satmıyoruz da. Silahla işimiz yok bizim. BMC Power'ı Ankara'da kuruyoruz. 1200 ve 1500 beygir motor geliştirdik. Yerli motorun adı da Tuna olarak belirlendi. Tank artık Yeni Altay daha önce üretilen prototipten daha farklı hale geldi. 5000 saat koşması gerekiyor. Şu anda o testler sürüyor. Yeni Altay Tankı Nisan ayı sonunda vitrine tam anlamıyla çıkacak açıklamasında bulundu. Almanya'nın ambargosu sebebiyle Altay Tankı'nda, Hyundai Doosan üretimi DV27K dizel motoru ve SNT Dynamics üretimi EST-15K şanzımanından oluşan Kore güç grubu kullanılacak. Mayıs ayında teslim edilecek 2 adet Altay tankı da bu güç gruplarıyla gerçekleştirilecek testlerde kullanılacaklar. Güç grubu başta olmak üzere tankın diğer elektronik alt sistemlerinin de testlerinin başarılı geçmesi durumunda 2025'te seri üretime geçilmesi hedefleniyor.
Yaklaşık 10 yıl önce Otokar tarafından tasarlanan Altay tankının birçok alt sistemi, zaman içerisinde eskidi. Bu doğrultuda Mayıs ayında banttan indirilecek 2 adet Altay tankı, modern alt sistemlerle donatılacaklar. Bu modern alt sistemler, tankın 2025 yılında hedeflenen seri üretiminde de kullanılacaklar. Bir nevi BMC, Altay'ın seri üretim konfigürasyonunu oluşturmuş olacak. Aselsan, sahip olduğu kabiliyetler ve geliştirdiği çözümlerle seri üretim sürecinde Altay tankına güç katarak korunurluğunu artıracak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ana muharebe tankı ihtiyacının yurt içi geliştirme modeli ile karşılanması amacıyla yürütülen Altay Tankı projesinde bu yıl seri üretimin ilk tanklarının ortaya çıkması hedefleniyor. 841 milyon euroluk sözleşme Aselsan ile projenin ana yüklenicisi, BMC arasında Altay Seri Üretim Projesi Sözleşmesi kapsamında kritik görev donanımlarıyla bu donanımlara ilişkin kullanıcı bakım eğitimlerine yönelik yaklaşık 841 milyon euroluk sözleşme imzalanmıştı. Teslimatlar 2026'da tamamlanacak. Sözleşme kapsamındaki teslimatların 2026 yılına kadar tamamlanması öngörülüyor. Aselsan'ın sorumlulukları var. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, Altay Tankı projesinde Aselsan'ın sorumluluklarının belli olduğunu ve sözleşmeyi imzaladıkları andan itibaren bu doğrultuda çalışmaya başladıklarını söyledi. Daha önce Sakarya'ya kurulması planlanan Altay Seri Üretim Fabrikası, yeni alınan karar doğrultusunda Ankara'da kurulacak. Bu doğrultuda fabrikanın temel atma töreni, önümüzdeki günlerde gerçekleştirilecek. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, sistemlerimizin birçoğu hazır, üretimi devam eden sistemlerimiz de var. Bu da geçmişte yine Aselsan'a duyulan sorumlulukla çeşitli modernizasyon projelerinde farklı kapsamlarda verilen işlerin aslında bütünselliğinin oluşturduğu bir platform. Savunma Sanayi Başkanımız da açıkladı, seri üretimin ilk teslimatları bu yıl içinde çok gecikmeden yapılacak ve biz hazırız. Artık platformlara baktığınızda, platformların kendini göstermesini sağlayan üzerlerindeki hem elektronik hem yazılımsal faydalı yükler. Bunların başarımları, etkin şekilde kullanılması o platformları değerli kılıyor. Hangi platform olursa olsun, bu platformların içindeki hem donanım hem yazılım bileşenlerini yerli ve milli olarak üretiyoruz. Karada, havada, denizde, denizin altında bunları teslim ediyoruz. Altay tankında da sorumluluklarımız çok büyük, sorumluluklarımızı zamanında yerine getirmek üzere planladığımız çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
Görgün, Aselsan'ın tanklara yönelik tanksavar roket ve füzelerini platforma zarar vermeden durdurmak üzere geliştirdiği aktif koruma sistemlerine ilişkin soruya karşılık, Pulat halihazırda kullanılıyor, Akkor'da da çok güzel gelişmeler var dedi. Akkor'da radar teknolojilerinde elde ettikleri birikimi kullandıklarını dile getiren Görgün, onun da seri üretimi devam ediyor. Akkor tipi ürünleri dünyada üretebilen dördüncü ülke yok. Önemli bir yetenek. Böyle düşünüldüğünde Altay tankıyla teslim edildikten sonra uluslararası ihracat potansiyeli de çok yüksek ürünlerimizden birisi olacak diye konuştu.